Şimdi buradan arkadaşlar örnek verelim paralel doğrulara. Şurası desin ki A X diyelim, şurası A X diyelim artı üç tane B üç tane Y artı atıyoruz otuz eşittir sıfır gibi bir denklem versin bize. D iki doğrusunu yazalım buradan. Diyelim burası da dört tane X artı altı tane Y artı iki eşittir sıfır denklemi versin. Burada desin ki D bir doğrusu paralelliği öğrendik. D iki doğrusuna paralel ise şuradan A kaçtır desin. Yani şuradaki paralelliği yazıyla verebilir. Aynı şey. Hemen burada D bir doğrusunun eğimini buluyoruz arkadaşlar. Eğimler eğer birbirine eşitse doğrular birbirine paralel oluyor. Bunun eğimine M bir diyorum. Şunun eğimine M iki diyorum. O zaman eğimleri buluyorum. Eğimler bulunurken arkadaşlar x'in önündeki sayının eksilisi bölü y'nin katsayısı. Y'nin önündeki sayı eşittir. Buradaki sayıda x'in önündeki sayı eksilisi bölü y'nin önündeki sayı. Burası altı. Bunları eğer oranladınız mı zaten olay tamam oluyor. Şurası üçtür. üçe böldüm, burası iki. Burasını ikiye böldüm. Eksi iki. Şurası eksi a eşittir. Eşittir. Eksi iki kaldı. Her iki tarafı eksiye böl. Eksiye böl. Bunlar artı oldu. A eşittir. Cevabımız iki olacak. Buna dikkat ediyoruz. Eğimler paralel ise eğimlerin eşitliğinden gittik. A'nın değeri soru. Demek ki burası iki ise onun dediği oluyor. Şimdi diğer bir şeklimiz, diğer bir şeklimiz arkadaşlar D bir doğrusu D iki doğrusuna doğrusunu bir noktada kesiyorsa, yani biz buna kesim noktası diyoruz. A noktası bizim için kesim noktasıdır. D bir ile D iki noktasının kesim noktasıdır. Kesiştiği noktalarda diyebilirsiniz. Kesim noktası. Ve doğruların denklemlerini verir size arkadaşlar. Şu D bir doğrusunun denklemi, D iki doğrusunun denklemini verir. Der ki birbirini bir noktada kestiklerine göre işte kesim noktaları nedir? Sizin bulacağınız x ve y değerleridir. Ve notta da yazmış zaten x veya y'yi bulmak için birinci dereceden denklem sistemlerinin çözüm metotları kullanılır. Uyarımızda da belirtmişiz zaten arkadaşlar. Doğrular birbirini bir noktada kesebilmesi için bu doğruların eğimleri birbirinden farklı olması lazım. Yani birbirine eşit olmaması lazım. Yani eğer eşitse zaten eğimleri birbirine paralel oluyor. Ona da dikkat ediyoruz. Ya da eğimleri, bütün elemanları birbirine eşitse doğrular kendi üst üstedir, bir noktada çakışıktır deriz onlara. O zaman hiç birbirini kesmez, dikkat ediyoruz. Birden fazla noktada kesmiş oluyoruz. Buradan hemen belirtmişiz zaten. Ee, bir noktada kesişen iki doğrunun eğimleri birbirinden Farklıdır demişiz. Yani M bir eşit değil M iki oluyorsa eğimler birbirinden farklı olur. Bunlara örnek vererek gidelim. Diyelim ki burası x eksi üç tane y eşittir on beş olsun. Buradan da diyelim burası iki tane x artı üç tane y eşittir altı olsun. Buradan desin ki ise mesela kes, doğruların kesim noktası. Kesim noktasını bulun. Yani kesim noktası dediğinde burada arkadaşlar doğruların bir, bir noktadan kesiştiği noktaların koordinatlarını da bul dediğinde aynı şeydir. Bunlar da yok etme metodunu kullanarak bulduğumuz x, y değerlerini sıralı ikilide şekilde yazmamıza kesim noktası diyoruz ona. Yani taraf tarafa topladığımızda daha rahat görürüz burada hemen, çünkü katsayılar eşitse topladığımda sıfır, burası üç x ediyor. Hemen bunları topladığımda yirmi bir ediyor. on beşte altıyı topladığımda x'i bulmam lazım. yirmi biri üçe bölüyorum. X eşittir buradan yirmi bir bölü üç yedi. X yedi ise arkadaşlar yerine yazabilirsiniz buradan herhangi bir denklemden. yedi eksi üç tane y eşittir on beş. Buradan da böyle yer değiştir arkadaşlar. on beş eksi şey pardon on beş eksi geçer artı yedi de var. Eşittir üç y'den. Hemen burası eksi sekiz eşittir üç y'den. Şurası artıdır. Buna dikkat ediyoruz. Artı. Her iki tarafı bana üçe bölüyorsunuz. Her iki tarafını üçe bölüyorsunuz. Y eşittir buradan eksi sekiz bölü üç olacak. O zaman kesim noktası x'i ne bulduk? X burada yedi. Y'yi ne bulduk? Eksi sekiz bölü üç kesim noktası bu olacak. Evet, bir tane örnek daha verip de kesim noktasını bulalım. Şuradan diyelim x artı y eşittir yirmi olsun. Buradan da iki tane x eksi üç tane y eşittir diyelim beş olsun. Buradan işte doğruların kesim noktasını bulalım. İse kesim noktası artık bizim için nedir arkadaşlar? X, y'yi bulacağız. Kesim noktası. Yani normal, yani kesim noktası demek arkadaşlar normal bildiğiniz işte birinci, birinci derecede bir ve iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözüm metotlarını kullanarak ya yok etme metodu ya yerine bırakma metodu. Ben genellikle size tavsiyem yok etme metodunu kullanmaktan yanayım. Şuradan dikkat edin, işaretler zıt ise birinin katsayılarını eşitleyin. Mesela şurasını hangisini şunu üç ile çarparsam daha rahat oluyor. Burası üç tane x, dikkat edin çarptık, burası artı üç tane y eşittir. He, çarparken hepsini çarpıyoruz. Eşittir altmış. Şuradan iki tane x eksi üç tane y eşittir beş var. Her iki tarafı bana topluyoruz. Bunlar birbirini götürüyor. beş tane x eşittir altmış beş ediyor. Her iki tarafı beşe bölüyoruz. Buradan x eşittir altmış beşi böyle bölersen on üç. Y de bana lazım. Getir birisinden yerine yazıyorum. Yani buradan yerine yazalım.
iki çarpı kaç bulduk? on üç mü? on üç eksi üç tane y eşittir beş. Şu tür sorularda böyle yer değiştirelim. iki kere on üç yirmi altı artı beş eksi geçecek eşittir üç tane y'den. Şimdi yirmi altıdan beş çıksa yirmi bir kalıyor. Eşittir üç tane y'den. üçe böl. Buradan üçe böl. Bu giderse y eşittir arkadaşlar. Burada yedi kaldığını görüyoruz. Bize x y ikilisi lazım. Yani x'i buradan x y ikilisi lazım dedik. Burası bizim için x'i on üç iken y'si yedi olduğunu, yani şöyle doğruyla da göstereyim. Bulduğumuz burası demektir arkadaşlar. Kesim noktaları on üçe yedi demektir diyoruz arkadaşlar.